Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çığlık Reis kopya çekmeyi ilk, ilkokul, ortaokul, lise ve diğer videolar izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Ay bunu da yaptım, bunu da, bunu da. Aa, ben bunu nasıl yapacağımı unuttum. Hemen defterimi açıp bakayım. Çığlık. Ne yapıyorsun sen yavrum? Ay ne oldu ki hocam, ne yaptım ben? Niye kızdınız şimdi bana? Yavrum sen delirdin mi? Çocuğun yazılısının orta, ortasında defter açılır mı yavrum ha? Ay delirtme beni ayol. O da orada <laughs> hemen defteri kaldırıyor. Hocam. Arkadaşlar bunun gerçek sesi var. Bunu nasıl da size atarım bir gün. Ay salak, yazılının ortasında. Ortaokul. Ulan ben nereden kopya çekeceğim oğlum ya? Şşt, lan çığlık ye. Lan kağıdını göster çabuk çabuk. Ay hayır be salak, çalışsaydın veremem şimdi. Hocam. Çığlık benden kopya istiyor. Lan çığlık çabuk önüne dön lan. Hocam ben bir şey yapmıyorum vallahi billahi ya. Lan makarna saçlı. Şşt, şşt. Bak çığlık beni bir daha uyartma. Ya hocam ne oldu gene ya? Hep de bana kızıyorsunuz. Neyse bu salak kızlardan da hayır yok. En iyisi ben ben hareket çekeyim. Lan. Lan sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Ya hocam ne oluyor ne oluyor? Ulan bacaksız ben sen benim yazdığımda kopya çekersin ha. Hocam ya ne kopyası, not kalmış. Lan çabuk dışarı çık psikopat, sıfır aldım. Ne sıfır mı? Sıfırı hocam ne diyorsunuz ya, Allah senden. Allah kahretsin. Lise.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada neydi? Birazdan da koronavirüsüne yakalanma çekeceğiz. Ha. Şimdi şu formülazana bakmam lazım. Oy oy benim yavrularım ne de güzel yapıyorlar. He hocam he aynen. Ulan ne de güzel çekiyorum kopyaları, of hayrına ya. Demek ki iyi anlatmışsın konuları. Hiç kopya çekmeye çalışan bile yok. Ulan adama bak, iki saattir kopya çekiyor ya. Evet benim bitti. Adam düzenine vurmuş, üç uç kutusuna bile kopya yazmış, vay anasını be. Buyurun hocam. Yüz bekliyorum. Yüz yüz yüz. O kadar emek verdik. Ha. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.